Arkadaşlar, bugün sizlere kendim öğrendiğim rapimi size söyleyeceğim. Hemen başlayalım. Herkes gibi yanıldım, sosyale fazla çalışmadım. Nereden bileyim tarihleri? Ben o savaşta bulunmadım. Türkçe Türkçe dediniz, başımın etini yediniz. Dil bilgisi nedir ki? Kurallarla bezlediniz. Mat diyerek kısalttım, konuları hep uzattım. Azıcık derste dinleseydim belki sınav da yapardım. Fizik, kimya, biyoloji, fendir bunların hepsi. Çalışmazsam olmayacak, gözümün yaşına bakmayacak. Sınavlara çalıştım, işte şimdi başardım. Doktor, mühendis, avukat istiyorsam olmak. Yarışıyorum ben kendimle, büyük insan olma hedefimle. Sabah yedi, akşam beş. Okulda herkes kardeş. Öğretmenim, hocam benim, derste onu dinledim. Dersler arasında kolaymış. Bu story kim atmış? Sınavlarım bitince ben YouTube'a girince Yuşa abla video atmış, kaçırmak olmazmış. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Beğenerek ve yorum yaparak sayfama destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.